Herkese tekrardan merhaba. Ben Efe.
Panda Parkı Ansk.
Bugün Hunger Games'in ee, kırk birinci bölüm sizlerle beraberiz. Map'in ismi Holiday Resort.
Oley Resort.
Ulan birinizden de bir şey düşsün be. Ne fakir insanlarsınız lan. Anasını satayım.
Ben de öyle bağırınca seni ek kesti sandım ha.
Yok abi ya, ortada dört beş kişi kestim. Hepsi fakir ya.
Kaç kişi kestin lan merak ettim. Buk yaz. Buk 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 bak.
beş. Hiçbirinden bir şey çıkmadı abi.
Harbi mi?
Hiçbirinden.
Bu arada ben texture pack'imi paylaşsam mı ya?
Hmm, tabii paylaş.
Vallahi benim texture pack'im bana göre çok güzel oldu.
Kanka bir tane YouTuber'da gördüm. Adam e, kullandığı texture pack'leri sıralayarak paylaşıyor. Ama iki bin abonede biz de öyle bir şey yapabiliriz.
iki bin abone değil de beş yüz abone de.
Hangi adam A F K oldu da ben kestim gibi bir his oldu ve hiç hoş bir his olmadı bu.
Efe bak şöyle. Ee, benim texture pack'imde ne var biliyor musun?
Tövbe tövbe, aklıma bir şeyler geliyor ama.
Aklını sekeyim. <clears throat> Ee, benim texture pack'imde bak. Hani dörtlü crafting table yeri var ya.
Hmm, Allah kapı açıldı lan.
Orada orada işte bizim Best Minecraft'ın logosu var. Ondan sonra onun hemen altında isimsiz yazıyor.
Ee,
Ondan sonra
isimsizin reklamını mı yapıyorsun lan? Ne, isimsiz sensin.
isimsiz lan işte. Evet. Neyse.
<laughs> Senin ismin niye isimsiz?
Neyse. Onun altında <laughs> Anladım sala.
<laughs>
<laughs> Ee, ve şey. Onun altında isimsiz yazıyor sonra.
Bir dakika sus be. Oradan chain ayakkabıyı almamamın sebebi buradan iron çıkacağına inanmam ve inandığımı bulamamam ve tekrar dönüp chain ayakkabıyı almam. Hangi armorlara ihtiyacım var?
Sana sana iron ayakkabım var.
Hangi armorlara ihtiyacım var?
Iron chestplate güzel olur.
Başka?
O kadar.
Ah!
Ölme. Ölürsen topsun. Hey, öyle gerek.
M. Allah hem arkadan da alıp hem de M ne, ne lan? No, sorry.
Sen diyecekti herhalde. Ay. Neden birkaç bir dakika onu, onu önceki videoda açıkladık doğru.
I have team takıma sahibim demek değil mi?
Evet.
İyi, güzel.
İlerleme var.
Ee, tıt tırı tıt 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 tıt. Bu arada neredesin sen?
I have takı adam kovalama. Go to the people.
Bu insanlara gidiyorum demek.
İnsanların arkasından gidiyorum demek ne? Adamı kendi verdiği oklarla öldürdüm lan.
Adam sana durup ok mu verdi?
<laughs> Yok lan, bana atıyordu ama vuramıyordu.
He.
<clears throat>
He, bu demek oluyor ki konuş Berkay'la oluyor. Ama kendisi konuşmuyor. Geri zekalı. Onu demek yerine konuş de, konuşsana.
Ben burada şey dinliyorum, ilahi.
He?
İlahi dinliyorum ben, cam açık. Düğün var sana. Ya düğün var, ya sünnet düğünü var, ya cenaze var. Ya da
He, düğünde, düğüne imam çağırmışlar.
kanka niye olmasın? Yani sokak düğününde ne bekliyorsun abi? Pasta mı kesilsin beş katlı?
Oğlum geçen düğüne gittiydim.
Ama
Abi pasta almadan düğünden çıktım. Ne koydu ya?
oğlum ben düğünde şey, çocuklar yirmi lira to- düğünde değil ya. Eee şimdi bir olay anlatacağım ama nasıl anlatsam?
Ortada mısın sen?
Hani olayı tam açıklığıyla mı anlat?
Ortada mısın?
Evet de olayı tam açıklığıyla mı anlatsam yoksa olayın özünü mü anlatsam?
Bekle. Ortada bekle.
Evet, olayı özünü anlatıyorum ben.
Efe.
Şimdi ee, işte akrabalar filan düğündeyiz.
Amca
Yine böyle düğündeyiz. Yani akıyoruz düğünde. Oynuyorlar filan. Ee, Barcelona bilme Bar- ne Barcelona'sı lan? Brezilya ile bir takım maç yapıyordu. Devre arasına girdi. Biz de dışarı çıkalım işte oynayanları izleyelim filan dedik. Gittik.
Almanya değil.
Dört tane çocuk yere atılan paraları çorladılar. Çorladıktan sonra kaçıyorlardı. Üçü arka tarafa kaçtı. Biri benim üstüme kaçtı. Aldım çocuğun elinden yirmi lirayı.
Efe gel buraya gel. Or bir fark ortadayım. En ortadayım.
Tamam işte aldım çocuğun elinden parayı.
Gel.
Parayı ortaya geri attım. Sonra başka çocuk aldı. O da bana çok koymuştu.
Efe buraya gel. Tamam. Sana tek koyan onlar değil. Gel. Gel aynı set yapacağım sana gelirsen.
Keseceksin değil mi lan?
Gelirsen aynı set yapacağım.
Keseceksin değil mi lan?
Aynı set yapmaya top.
Ben güvenmiyorum sana.
Lan!
Ke-
Ne kodu?
Öldür öldür gel. Videoyu sen çekiyorsun zaten, öldür.
Sen niye beni bana doğru?
Adam!
<laughs> Siktir. Bu adam Türk bir de. Yani hack çıkabilir. Siktir.
Bu arada senin kaç kalbin vardı? Golden Apple falan yemişsin ama.
Full şu an. Yani benim adam değişim O P'di.
Ben... Hadi! Olmadı.
<laughs> Sen ben olamaz.
Kendim, kendimi rezil ettim şu an.
Yok canım. Artık bu taş kılıcım kırılacak makro. İlk defa makro kullanmadan taş kılıcın canını bu kadar azalttım. Çünkü ortada çok küçük kestim ben bu kılıçla. Emek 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 kılıç oğlum, emek.
Ya. Bir tane iron versene. Sağ ol kanka.
Bana iron kılıç yap.
Sana mı?
Hı hı.
Tossiktir çok geç.
Ver o film ona, ver ona. Ne? Ne?
<laughs> Ortayı temizlemek. <laughs> Evet, pardon. Efe dur ya. Adam gelecek bak yine.
Yine golden apple'ım var. F C yapıp adam bulsana bacanak. Adam.
Ananı sikeyim. Aa!
Öleceksin mi ya? Abi ne yapıyorsun Berkay? Adama kaçacağıma vursam demek ki alıyormuşum amına koyayım. Ne yaptın Berkay ya?
Abi al işte ya. Üf, satın.
Abi salak salak kaçtın orada. E tabi.
Bir, bir kalbim vardı, Golden Apple yemek için kaçtım.
Abi ya adam ölmedi, tamam mı? Ben de kaçtım anasını satayım. Kaçarken dört kere vurdu. Niye kaçıyorum ya? Devam et anasını satayım vurmaya. Ne salam ya.
Abi sende bir şey yok, benim mallığım ya.
Abi ciddiyim, ne salam anlamadım bak. Adam bana kaçarken dört kere vurdu. Adamın bir vuruşluk canı varmış. Ölmedi ama şerefsiz ha, ölmedi.
Videoyu kapattın mı?
Hayır.
<laughs>
İkidir ben ölüyorum lan.
Evet, aşağıda ben ölüyordum lan. Team, team, I am a noob.
Ondan değil, salaklığıma kızıyorum ben ya.
Al işte team oldular.
Sen nereye ok atıyorsun çözemedim daha ama.
Al. İlla bunu istiyorsun değil mi? Sikeyim şöyle adamı.
Tam zıttı oluyor şu an bence.
Abi.
Vursan hani iki adam arka arkaya vuramıyorsun.
Abi adamların hareket etmesi gerekiyor benim vurmam için.
Abi onlar bence hareket ediyorlar. Öldüm mü ne?
Yok la.
Bir laga girdi. Onun canı az canı var.
Canım full.
Şimdi bu benim canım az sana bana gelecek. G G.
Evet, bin seksen puanım var. O yüzden bu videoyu bin seksen p izleyemezsiniz. Çünkü
<laughs> Geri zekalı.
<clears throat>
Tamam, tamam.
Hadi sen bitir bu, bu sefer de. Bay bay ben diyeyim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like olursanız sevinirim. Yorum atarsanız ikimiz de seviniriz. Görüşürüz.